Al ateş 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 ateş. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vurun oğlum hadi vurun hadi vur vur çabuk vur. Aptallar vuramadılar. Oha. Bravo bravo. Bakayım ateş kes ateş kes, mermisi olan takip etsin. Mermisi olan takip etsin. Mermisi olan benimle gelsin. Gel benimle, mermisi olan gel benimle. Çabuk gel çabuk gel. Line yapın line yapın gelin. Heh.
Lan ne ara mermisi oldu ya?
<laughs> Gel gel.
Onlar arkadaşlar herhalde.
Gel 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 gel. Gel sağıma zil. Nişan al. Görünce vur görünce vur. Görünce vur görünce vur. Bravo oğlum bravo oğlum. Arka tarafa doğru dizilen hafif öne çıkabilir. Bravo Square, zıpladığın için öldün. Atış serbest beyler, devam edin.
Oğlum beni vurdu.
Dikkatli. Tamam dikkatli. Ateş kes ateş kes ateş kes. Mermisi olanlar gelsin. Mermisi olanlar gelsin. Mermisi olanlar gelsin.
Atilla alıyor musun videoyu?
Sağıma zil sağıma zil. Ateş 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 sağıma zil sağıma zil. Oğlum line'a gir line'a gir öyle sıkılmaz ha. Atış serbest vur vur vur. Vur oğlum vur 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 vur. Oğlum taşıyoruz vur vur vur. Vur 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 vur. Vurun oğlum vurun bak vur vur. Vur. Atış serbest.
Benim.
Aa sular geldi. Beyler atış serbest vurun oğlum vurun. Bekle ateş kes ateş kes ateş kes ateş kes ateş kes. Çabuk gel sağıma zil çabuk gel. Sağıma soluma zil fark etmez. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel sağıma soluma zil. Atış serbest gel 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 gel. Vur oğlum vur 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 vur. Vur. Bir daha gel bir daha gel. Mermisi olanlar gelsin sadece. Gel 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 gel. Sağıma soluma zil.
Galiba nereye gidiyorsun?
Furucu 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 furucu. Evet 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 evet. Zil ölme zil bir daha diz bir daha diz bir daha diz. Bir de gel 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 gel. Ateş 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 ateş.
Bizim adam melede.
Mermisi olan vursun. Zil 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 çabuk vur çabuk vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Süngü süngü önüne girdi önüne. Öndeki düşmanı öldür ha. Dikkat et TK atma. Beyler dolduran şu hizaya dizilsin bak. Dolduran şu hizaya dizilsin. Çabuk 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 doldursun dizilsin herkes. Dizil dizil çabuk dizil çabuk dizil.
Tamam Allah için.
Oğlum anasını satayım. Full direkt takip. Direkt kaç kaç kaç. Gel beni izle gel beni izle gel beni izle gel beni izle. Geri, geri kaç. Top var geri kaç. Gel beni izle beni izle. Gel gel gel. Şu hizada önüme dizil. Şöyle önüme dizil. Şöyle dizil önüme. Şöyle dizil. Doldur. Doldur. Kaç kişi yaşıyor?